<clears throat> Girin.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun lütfen.
Ben Zeynep.
Ben Yavuz.
Sekreterlik başvurusu için gelmiştim.
Pardon? Bir sekreter aramıyoruz.
Bu mümkün değil. İlanınızı gazetede gördüm. Aradım, biriyle konuştum. Bu saate randevu verdi.
E, hayır, bizim sekreterimiz izinde zaten. E, bu sıralar telefonları ben aktarıyorum. Gerçi ben yokken bir başkası da aktarmış olabilir ama... E, gazete ilanı yanınızda mı, bir görebilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Ha. Evet. Şirket ismi doğru, Leluna. Adres tamam. Telefon da tamam. Ama biz bu ilanı vermiş olamayız. Ya bizim zaten insan kaynakları müdürümüz de doğum izninde.
Ee, ilanı sizin adınıza bir başkası vermiş olabilir mi?
Pardon ya, siz birkaç saniye otursanız da ben bir Faruk Bey'i arayıp sorsam.
Efendim?
Faruk Bey?
Yavuz, sekreter izinden dönmedi mi hala beni direkt arıyorsun? Ya bir insan kendi iznini böyle kafasına göre uzatır mı canım? Böyle rezillik görmedim. Verin tazminatını güle güle.
Faruk Bey, <clears throat> kız hasta biliyorsunuz.
Yavuz, Allah aşkına bana onu müdafaa etme. Koskoca holdingiz ne zamandır telefonlarımı her seferinde bir başkası açıyor bana aktarıyor. İnsanlar ne düşünür ya?
Faruk Bey, siz bu arada yeni bir sekreter aradığınıza dair ilan vermiş olabilir misiniz?
Hayır. Bak size birisine bakın dedim. Ondan sonra baktım sizden ses yok. Doğum iznindeki insan kaynakları müdüresini aradım. O da sizin ofisten halledemediğiniz işi evinden gazetelere ilan vererek halletti. Neden, ne oldu ki?
Bir aday geldi de, malum insan kaynakları müdüresi doğum izninde ya. Açıkçası Faruk Bey, ben bu sorumluluğu almak istemem.
Tamam gönder, ben görüşürüm.
Peki efendim. <clears throat> Evet Zeynep Hanım. Faruk Bey sizi bekliyor. Şimdi çıkın buradan, sola dönün, tekrar sola dönün. Koridorun sonunda soldaki kapı.
Mersi.
Buyurun, bu da ilanınız.
Gerek yok.
Gerek yok.